Kalbimizi ve damarlarımızı en iyi durumda tutmak için arka planda nasıl bir sistemin çalıştığını merak ediyorsunuzdur. Bu arka tarafta çalışan sistemin en önemlilerinden bir tanesi burada potasyumun katkısı. Biz bugün potasyumu göreceğiz. Potasyumun kalp damar sisteminde ne kadar önemli olduğunu, potasyumla tansiyonumuzu nasıl düşüreceğimizi,
Pek çok hastalığın altında fazla miktarda sodyum, az miktarda potasyum alma gerçeği yatar. Günümüzde dışarıdan aldığımız yiyeceklerin çoğunda tuz vardır. Bu da fazla miktarda sodyum almamıza neden olur.
Bugün sizlerle potasyumu konuşacağız. Sağlık basınında moda olan magnezyum ve çinko gibi minerallerden çok konuşuluyor ama nedense bunlardan kat kat daha önemli olan potasyumdan neredeyse hiç bahsedilmez. Madem öyle, biz de sağlığımızın her noktasında kritik öneme sahip bu olağanüstü fakat gariban mineral potasyuma sahip çıkacağız.
Sizce potasyum neden en önemli elektrolittir? Bu videonun sorusu budur. Pekala, dört ana elektrolite bir göz atalım. Potasyum yani kimyasal sembolü ile K plus elektrolitinden dört bin yedi yüz miligrama ihtiyacımız vardır. Sonra sodyum olan Na plus'tan bin beş yüz ila iki bin üç yüz miligrama ihtiyacımız vardır. Sonra Ca sembolüyle kalsiyumumuzdan yaklaşık bin miligrama ihtiyacımız vardır. Son olarak da magnezyumdan sadece dört yüz yirmi miligrama ihtiyacımız vardır. Buradan magnezyum ihtiyacımızın on katı kadar potasyuma ihtiyacımız olduğunu anlayabiliriz. Ayrıca sodyum ihtiyacımızın iki katı kadar potasyuma ihtiyacımız vardır. Kalsiyumla kıyaslandığında ise ihtiyacımız olandan dört kat daha fazla potasyuma ihtiyacımız vardır. Peki neden bu kadar çok potasyuma ihtiyacımız vardır?
Potasyumun en önemlisi etkilerinden biri de vücudumuzdaki e, kalbimizin e, relax etmesi, damarlarımızın genişlemesi, tansiyonumuzun düşmesidir.
Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu tüm besinler içinde potasyum en başta yer alır. İhtiyaç duyulan miktar oldukça büyüktür. dört bin yedi yüz miligramdan bahsediyoruz. Hiçbir besine olan ihtiyaç buna yakın değildir. Peki soru şu, neden? Neden bu kadar çok potasyuma ihtiyacımız var? Çünkü potasyum, potasyum sodyum pompasında yer alan çok ama çok önemli bir enzimde görev alır. Bu pompa tüm sinir hücrelerinizde, tüm kas hücrelerinizde bulunmaktadır. Bu pompa hücrelerimizin pilini oluşturur. Bu pompaya elektriksel impulsları yaratmak için ihtiyaç duyarız. Aynı zamanda arterlerdeki kas kasılmaları için, kalp kası için ve böbreklerimizde de bu pompaya ihtiyaç duyarız.
Potasyum hücre içinde bulunan, hücrenin içinde dengeleri sağlayan çok önemli bir tuzdur. Potasyum e, hakikaten Eksikliğinde, vücudumuzda eksik olduğu zaman e, halsizlik çok artar, kramplar çok artar. Sadece magnezyum değil, bütün hepsi kramplar çok artar ve de e, bağışıklık sistemimiz çöker efendim. Bağırsaklar çalışmaz efendim. Kabız oluruz efendim. Potasyum bu bakımdan çok önemlidir.
Potasyum bu etkisini nasıl gösterir? Sodyumu böbreklerden yani idrarla atılımını artırır. Fazla potasyum yediğinizde sodyumun miktarı idrarla atıldığı için daha çok azalır. Sonuç olarak ne kadar potasyumdan zengin beslenirseniz bunun kan damarlarında kan basıncını azalttığı gösterilmiş araştırmalarla da göreceğiz. Sodyum potasyum dengesini ve kalp damar sistemine olan etkisini gördük.
Elektrolitlerin içinde potasyumun ayrı bir yeri ve önemi var. Hatta elektrolitlerin en önemlisi diyebiliriz. Potasyum hücrelerimiz içinde sodyum-potasyum pompası denilen çok önemli bir mekanizma ile görev görür. Bu sayede hücre içi sıvı dengesini sağlar, hücre içi pH değerlerini en ideal seviyede tutar, hücre içi elektriksel dengeyi sağlar, hücre içi enerji oluşumuna zemin oluşturur, sinirlerdeki elektriksel iletiyi sağlar, kasların kasılmasını sağlar, ürik asit ve böbrek taşı kristallerinin oluşumunu önler. Yapılan bilimsel çalışmalar başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere gelişmiş dünyada potasyumdan yetersiz beslenildiğini göstermektedir. Potasyum yetersizliği durumlarında halsizlik, kas ağrıları ve kramplar, kabızlık, el ayak parmaklarında karıncalanma, çarpıntı ve atım düzensizlikleri, beyin sisi, sık idrara çıkma gibi durumlar görülebilir. Öte yandan potasyum, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları ve şeker hastalığı ile ilişkilendirilmektedir. Hipertansiyon söz konusu olunca herkes sodyumdan yani tuzdan bahseder de kimse potasyumdan bahsetmez. Halbuki tuzun panzehiri potasyumdur. Potasyumun tansiyon düşürücü etkileri değişik mekanizmalar sayesinde olmaktadır. Tansiyonu yükselten tuz fazlasının idrar yolu ile atılmasını sağlar. Hücrelerde sodyum-potasyum dengesini oluşturur. Damarların genişlemesini sağlar. Damarlardan nitrik oksit salgılanmasını arttırır ve sempatik sinir sistemini baskılar. Bilimsel çalışmalar potasyum tüketimi ile tansiyon dengesi arasında birebir bir ilişkiye işaret etmektedir. Hipertansiyon olan kişilerin potasyumdan zengin meyve, sebze ve salatalardan zengin bir beslenme tutturmaları bu bakımdan çok önemlidir. Biraz önce gördüğümüz hipertansiyon kalp hastalıkları bakımından en önemli risk faktörlerinden bir tanesidir.
Potasyumun bu bakımdan kalp hastalıkları üzerine olan etkisi dolaylı etkisidir. Yani tansiyonu dengeleyince kalp damar hastalıklarının oluşumunda ve buna bağlı bir takım şeylerin ortaya çıkmasını baskılar. Öte yandan yine potasyumun etkisiyle kalp damarlarından nitrik oksit denilen kalp damar dolaşımını arttıran bir takım özelliklere sahiptir. Öte yandan potasyumun kalp üzerine olan en önemli etkisi ise hücre içi elektriksel aktiviteyi düzenlemesidir. Potasyum sayesinde kalp hücreleri ve dolayısıyla kalp kası düzenli olarak çalışır. Potasyum yetersizliğinde en sık görülen şeylerden bir tanesi de kalp atım düzensizlikleri, yani aritmilerdir. Yine bu nedenlerle koroner arter hastalığı olanlar veya kalpte aritmisi yani iletim bozuklukları olan kişilerin potasyumdan zengin beslenmeleri çok çok önemlidir. Yapılan bilimsel çalışmalar potasyumdan zengin bir beslenmenin kalp damar hastalıklarına ve beyin damar tıkanmalarına bağlı gelişen felçlere karşı koruyucu etkisi olduğunu göstermektedir. Potasyumun hipertansiyon ve kalp damar hastalıklarıyla olan ilişkisi uzun zamandır bilinmektedir. Ancak son yıllarda potasyumun aynı zamanda insülin direnci ve şeker hastalığıyla da yakın ilişkisi olduğu anlaşılmıştır. Potasyumun bu konudaki en önemli etkisi pankreastan insülin hormonu salgılanmasını arttırmasıdır. Yani şeker hastalığında kullanılan bir takım ilaçlara benzer etki gösterir. Potasyumun bir başka çok önemli özelliği ise şekerin hücre içine girmesini sağlamasıdır. Yani insülin direncini kırar. Yapılan epidemiyolojik çalışmalar potasyum bakımından yetersiz beslenen kişilerde kan şeker seviyelerinin daha yüksek olduğu ve bu kişilerin şeker hastalığına karşı bir yatkınlığı olduğunu göstermektedir. İnsülin direnci olan ve tip iki şeker hastalığının başlangıç safhasındaki hastalarda potasyumdan zengin bir beslenme bu bakımdan çok önemlidir.